Merhabalar arkadaşlar. Maviye Yolculuk kanalında yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü bölümdeyiz herhalde. Şu anda Marmaris'teyim. Marmaris'ten çıkıyorum. Bugün Fethiye'ye doğru yol yapacağım. Marmaris güzeldi. Mutlu etti beni. Şimdi bir Akyaka tarafına uğrayalım. Oraları görelim. Sonra yol üstünde Fethiye'ye giderken birkaç uğrayacağım yer olacaktır. Sonra Fethiye'ye ulaşacağız. İlk gün bir şey yapamayacağız tabi. Pazar gününe denk geliyor. Bildiğiniz üzere hala yasaklar devam ediyor. Biz de yerli turist olduğumuz için paşa paşa otelimizde, otelde kalacağım. Havuzun başında ayaklarımı uzatıp keyif yaparım artık diye tahmin ediyorum. Şöyle bir şimdi gidene kadar muhtemelen güzel bir müzik eşliğinde yol görüntülerini, yol üzerinde gezdiğimiz yerleri falan izlersiniz. Edit'i de şimdiden yapıyorum yalnız, görüyor musunuz? Yol yapıyorum kendime. Sonra da Fethiye'de neler yapacağımıza bakarız. Fethiye'de balık avımız olacağız, olacak. Eğer olursa ee, sürpriz isim diyelim. Yine YouTube'dan tanıdığınız bir isimle balık tutmuş olacağız. Haydi ben yola devam. Size de iyi seyirler arkadaşlar.
Şimdi artık otel buralarda bir yerdedir. Hatırlıyorum ya az buçuk oteli, o yüzden. Kalmadım daha önce ama görmüştüm tabelasını. Yani öncelikle ee, Marmaris'te söylemedim. Marmaris'te Green Palm. Abi tavsiye ederim. Güzel. Sahibi iyi bir insan. Personel güler yüzlü. İyi yani. Tercih edebilirsiniz gittiğinizde. Burada da Yunus Otel diye bir yer ee, yine buldum. Neden otel devam ediyorsun derseniz, neden otelde kalıyorsun derseniz de kamp fiyatları otel fiyatlarıyla aynı olmuş abi. Yani hazır böyle bir durum varken buraya kadar çadırı açmadan geldik. Tabii bundan sonraki süreçte çadır açılacak. Ee, kamp, bir kamp yerinden rezervasyonumuz var. Ama e, yüz yirmi lira, yüz otuz lira bandında kahvaltı dahil olduğunda abi e, şeye pek gerek yok. Acaba doğru mu gidiyoruz, yanlış mı gidiyoruz? Ben anlamadım. Bence yanlış. Bu yolları değiştirmişler ya hep. İşte bozuk bozuk falan filan. Şuralardan bir yerden çıkmamız lazım ama nereden çıkacağız? Neyse göreceğiz onu. Abi ne yapmışsınız Fethiye'ye ya? Evet biz buradan Ölü Deniz, Deniz, Ölü Deniz, aa konuşamıyorum. Ölü Deniz'e doğru getirdi bizi. Biz buradan yukarı çıkacağız ki otelimizi bulalım. Tersten geldik. Ya böyle bir şey olamaz ya. Abi nasıl git? Bu ne ya? Allah aşkına ben amatör bozuk dedikçe biz böyle rezillik anasını satayım ya. Ya bunlar abi kışın yapılır ya. Yazın yapılmaz abi. Burası sezonluk yer ya. Bu adamlar taş mı yiyecek ya? Allah'ını seversen ya. Yok böyle bir şey.
Günaydın. Şimdi böyle bir safari arabasına bindim. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum. Akşama kadar gezdirecekmiş. Bu deneyim içinde yüz yirmi liralık bir ücret verdi. Gezdirsin bizi bakalım. Nerelere gezdirecek. Ama saçlarım fena olacak. Şapka da almadım. Ama rüzgar zaten benim de böyle sağa sola uçuşan saçlarım var. Fethiye'nin yolları da topraktan. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Büşra baksana Büşra. Büşra ona tut. Büşra ona ona.
Çok rüzgar var ama bakalım. Taktım bir saate. Silikon yok yanımda. Deneyeceğiz. Neden olmasın.
Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi balığa geldik. Ya ben yine şey yapayım da söyleyeyim de işte Fethiye'deyim. Ee, açacağız bir şeylere. Kim var? Ee, sadece balık kanalından Suat abi var sağ olsun. O yardımcı olacak bana buralarda şimdi. Ee, yine kırmadı beni. Abi dedim geliyorum. Gel kardeşim dedi, müsait olursak av yaparız dedi. Çok şükür müsaitliğini de yakaladık. Şimdi yanına doğru gidiyorum. Ne açacağız bilmiyorum ama levrektir yani muhtemelen yine. Kendisi biraz levrek, levreklere fısıldayan bir adam. Neyse şimdi gideyim ben. Oltayı kurayım. Nasıl abi?
İyi kardeşim be, süper.
Şöyle
Aynı bıraktığın gibi işte devam ediyoruz.
İyi iyi abi çok. Şu toparlayayım oltayı. Hah, geliyorum abi. Evet abi. İlk atışları yapalım. Rastgele abi.
Taktiği böyle V T'de çekip arada dert vurursan çok verim olur.
Şu atlayanlar kefal mi abi?
Kofana suyu biliyor musun abi? Tam kofana suyu tam. Rüzgarda kıyıya doğru esiyor.
Evet abi. Fethiye'den çıkış yapıyoruz. Sabah balıkta gördünüz. Hiç böyle şey de yapmadım. Balık bitti gidiyoruz falan filan gibi bir, bir şey de demedim. Tutamadık abi. Ama şey ee, sahteye saldırılar falan aldık. Bir tane sahteyi atarken yanlışlıkla yere vurdum, kırdım. Yani değişikti. <laughs> Yani sonuç olarak ee, her geldiğimde Suat abiyle bir av yapıyoruz. Sağ olsun o da kırmadı yine. Bir av yaptık. Yani ee, YouTube aleminde kolay kolay böyle YouTuber arkadaşlar sizinle buluşmazlar ya da gel buyur falan demezler. Biliyorsunuz. Benim hiç abonem falan yokken ki kanalı daha yeni açtığım sıralarda e, söylemiştim ve buyur gel kardeşim demişti. O yüzden ki iyi de misafir etmişti sağ olsun. O yüzden benim için önemli bir insan. E, gerçekten kendisini severim. Buradan da tekrar teşekkür etmiş olayım. Abi Kaş'a doğru devam edeceğiz. Yani e, nasıl video çıkıyor bilmiyorum. Sever misiniz, sever misiniz, sevmez misiniz? Yani onda da çok emin değilim ama çok enteresan, değişik bir video çıkıyor. Genelde yolda olduğumuz. Böyle abi yolda olmak. Yani motosikletle. E bir de bir şey yapamadık yani çok. Özellikle Fethiye çok boştu. En azından şeyde Marmaris'te gezdik ama Fethiye'nin yolları çok kötü abi. E, her tarafa kazmışlar. Yani yaz sezonuna olmaması gereken, yapılmaması gereken bir şey yapıp. Gerçi daha önce kışın başladılar diyorlar ama her yer şey toz toprak. Motoru yık, turda hayatımda ilk defa motor yıkattım yani, o da burada. Genelde yıkatmazdım tur boyunca. Hani severdim böyle turda kirlensin, kirini en son hep birlikte atalım işte falan gibi ama abi öksürmeye başlıyordum yani motora bindiğimde. Motorun üstünden çıkan toz bir kere yüzüme yüzüme geliyordu. O yüzden bu sezon en azından ee, yani Temmuz ayının ortalarına kadar çok bulaşmayın derim Fethiye'ye. <laughs> Buradan Fethiye'nin turizmine bir kurşun da ben sıktım yani. Ama öyle abi. Yani yapmamaları gerekiyor. Sonuç olarak sonuç olarak e, Kaş'a doğru devam ediyoruz. Hadi bir gidelim. Neler olacak yolda? Kaş nasıl bir yermiş? İlk defa gidiyorum hayatımda. Gidip görelim abi.